Arkadaşlar, konumuzun ismi FMS, yani Flexible Manufacturing Systems. Manufacturing Systems diyelim. Şimdi buradaki mantığımız şu arkadaşlar. Bizim bir manufacturing system'ımız var. Yani üretim merkezimiz var, üretim sistemimiz diyelim. Ve biz burada esnek olmaya çalışıyoruz. Yani dışarıdan da bir şeyler alabiliriz, içeride de bir şey üretebiliriz. Ama burada içeride üreteceğimiz sistemin de, bu FMS adını verdiğimiz sistemin de çok sağlıklı bir sistem ve çok efficient bir sistem olması lazım. Yani birkaç tane çok fazla işi yapabilen makineyle bir sürü farklı farklı iş yapacağız. Mesela burada neyi düşünebilirsiniz biliyor musunuz? A makinesi, B makinesi, C makinesi diyelim. Ve benim 20 tane farklı product tipim var. Birden 20'ye kadar listeliyorum. Şimdi öyle 3 makine bulmuşum ki ben endüstriden bu A, B, C makineleri, bu işlerin her birini coverlayabiliyorum. Ama tabii ortada nasıl bir sorun var? Makinelerin available hour'ları var. Veya bu makinelerin içerisinde ben bazı eşyalar, tool'lar kullanacağım. Ve bunları koyacak yer kapasitelerim var. Bunları mesela tool'ları insan olarak da düşünebilirsiniz. Yani bu makinelerde bazı insanlar çalışacak ve bu insanların sığabileceği belli bir alan var. Şimdi alan constraint'im var. Ortada zaman constraint'im var ve aynı zamanda arkadaşlar bir de due date'ler var. Yani deadline'lar var. Benim bütün işleri yetiştirmem lazım. Şimdi bunların her birini belli ki aynı anda yapamıyorum ki bu derste işliyoruz zaten. Bu bizim bir problemimiz. Peki şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Burada ilk satırım zaten şu ana kadar anlattıklarımı simgeliyor. Yani esnek ol, bir sürü işi yap az makine kullanarak. FMS'in temel prensibi budur. Peki benim ne gibi problemlerim var önümde? Şimdi 3 tip problemden bahsedeceğim ve bunları zaten ayrı ayrı göreceğiz önümüzdeki videolarda. Bu 3 problem tipi birbirini takip eden problemler. Yani ben FMS yapmaya karar veriyorum. Karşıma bu problem çıkıyor. Bunu çözüyorum. Part selection problemindeyim. Bunu çözdüm. Loading problem. Bunu da çözdüğüm anda artık hazırım. Yani artık işletmemde gerçekten FMS'i kullanabilir hale geliyorum. Peki nedir bu problemler? Şöyle az bir şey bahsedelim. Ayrıntılarını dediğim gibi işleriz. Arkadaşlar, Part Type Selection problemi. Şimdi bu problem şunu simgeliyor. Sizin bir FMS'iniz var ve belli üretmeniz gereken mallar var. Yani 20 tane burada mesela part'tan bahsediyorum. Bu 20 tane part'ın, bu part tanımı çok kafa karıştırıcı bir şey olabiliyor. Yani neden part dediklerine ben de %100 emin değilim açık söylemek gerekirse. Bunları dümdüz material diye de düşünebilirsiniz. Yani material type selection problem diye düşünürseniz aklınızda daha iyi oturur. Şimdi 20 tane farklı materyalimiz var ve dediğim gibi kısıtlı bir sistemimiz var. Buradan ilk yapacağımız şey şu. Biz bunların hangilerini FMS'in içerisinde üretmek istiyoruz, hangilerini dışarıdan satın almak istiyoruz. Yani aslında arkadaşlar elimizde şöyle bir seçenek de var. Diyebiliriz ki ya bu 20 tane madde çok sınırlıyor beni. Ben o zaman bunlardan 8 tanesini sadece içeride üreteyim şu sistemde. 12 tanesini dışarıdan satın alayım. Şimdi buna karar verebilmek için hangisinin ekonomik olarak avantajlı olduğunu bilmek ve hangisinin benim kapasitelerimi zorladığını bilmek gerekiyor. Ve burada şunu yapacağız. Diyeceğiz ki Beni en zorlayan kaynağım, yani bottleneck'im nedir acaba? Mesela makinelerin zamanı mı? Ya da insan sayısı mı? Ya da yer constraint'i mi? Bunu bir belirleyip, ki genelde makinelerin zamanı oluyor bu. Merak etmeyin, bütün problemlerde öyle olacak. Bunu belirleyip arkadaşlar diyeceğiz ki benim kapasitemi en az zorlayıp da bana en çok kazanç sağlayan maddeleri seçeyim, bunları üreteyim. Tam olarak bu problemin amacı bu. Yani costları karşılaştıracağım. Diyeceğim ki ben bunların her birini dışarıdan işte X, Y, Z, T miktarı satın alıyorum tanesini. İçeride de tanesini şu kadar üretiyorum. O zaman hangileri en karlıysa bunları içeride üreteyim diyeceğim kapasiteyi aşmadan. Bir knapsack problemi ortaya çıkaracağız aslında. İlk problem tipimiz bu dediğim gibi. Diyelim ki bu problemi çözdük. Bunun output'u olarak karşıma ne çıkacak arkadaşlar? Belki de 8 partlık bir liste çıkacak. Yani ben şuradaki kümeyi daraltmış olacağım. Diyeceğim ki tamam, ben bu 8 partı üretiyorum. Atıyorum 1, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 11 olsun. 8 tane oldu mu? Oldu. Şimdi bu partları üreteceğim. Ben buna karar verdim. Ama acaba bunların gelen orderlarından hangilerini üretmek lazım? Şimdi bu partlar direkt şöyle değil ki. Yani size şunu demiyor ki arkadaşlar. Tamam, ben bundan sonra hayatım boyunca fabrikada bu partları üreteceğim. O zaman gideyim bu sistemi kullanayım. Yok, Flexible Manufacturing System böyle bir şey değil. Bunun yerine şöyle bir liste var elinizde. İşte atıyorum birinci parttan şu güne tamamlanması gereken şu kadarlık bir order var. Üçüncü parttan bugüne bu kadarlık bir order. Beşten bugüne bu kadarlık bir order vesaire vesaire. Ve aynı zamanda bu orderların hangi makineyi ne kadar oranda kullandıkları, hangi eşyaları yani tool'ları hangi oranda kullandıkları, bunların hepsi önünüzde bir belge olarak duruyor. Sorularını da göreceğiz zaten part selection problemlerde. Siz buradan neye karar vermeye çalışacaksınız? Bu sefer bu orderlardan hangisini seçiyorum? Yani bir adım daha filtreleme yapıyoruz. Yani belki hepsini üreteceğiz ama bazılarının bazı orderlarını atlayacağız. Yani bazı siparişleri atlayacağız. Diyeceğiz ki yok, bunlar benim kapasitemi çok zorluyor. Alamam bunları. Bazılarına bakacağız. Tamam, bu benim için karlı, bunu alabilirim gibi bir seçim yapacağız. Buna da part selection problemi deniyor. İkinci sırada bunu çözüyoruz. Şimdi bunu da çözdüğümüz anda artık neyi ne zaman üreteceğimiz belli. Bu dakikadan sonra kalan tek şey nedir? Bunları gerçekten makinelere yerleştirme durumu. Yani evet, bunları seçtim ben ama elimde benim sadece bir tane A, bir tane B, bir tane C yok ki. Bu makinelerden birden fazla olacak. Yani diyeceğim ki mesela benim sistemimde işte ben 3 tane A makinesini paralel koydum. Bunlara 2 tane B makinesi ekledim. 4 tane de C makinesi ekledim. Şimdi böyle bir tane sistem kurdum diyelim. Çünkü büyük scale'da bir iş yapmaya çalışıyoruz. Şimdi acaba bu siparişlerin hangilerinin yüzde kaçını hangi makineye, hangi individual makineye dağıtacağım? Buna karar vereceğim. Yani şunu diyor olabilirim. Evet, atıyorum 5. iş A ve B makinelerinde üretiliyor. Ama aynı anda bütün A'lar ve bütün B'ler 5. işle ilgilenmeyecek ki. Şunu diyeceğim mesela. Atıyorum A makinesinin birinci ve ikincisine bu işin yarısını dağıtayım.
B makinesinin de sonuncusuna, bu da 5 numaralı makine oluyor sanırsam. Aynen 3, 4, 5. 5 makinesine de bu işin kalan yarısını dağıtayım. Belki bu şekilde bir karar verme imkanım var. Buna da yine available tool'larla, available tool space'lerle, işte available hour'larla vesaire karar vereceğim ve cost'u minimize etmeye çalışacağım. Bu da loading problem oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin bu üç problemin her birini ayrı ayrı ayrıntılarıyla görelim.